Sessizlik. Ama bu bildiğin sessizlik değil. Sana dayatılan dünyanın gürültüsünün ardındaki o kadim sessizlik. Her şeyin başladığı ve hiçbir şeyin bitmediği o yerdesin şimdi. Kulak vermeye başladıkça fark ediyorsun. Bu sessizlik aslında sana fısıldıyor. Yavaşça gözlerini kapat. Ama unutma. Asıl göz şimdi açılacak. Sana öğretilen her şeyi geride bırakıyorsun. Kim olduğunu, nerede olduğunu, neden burada olduğunu bile sorgulamadan. Sadece olduğun gibi kalıyorsun. Çünkü bu yolculukta bildiklerin sana yük olur. Bilmediklerin ise anahtar. Şimdi alnının ortasında bir titreşim hisset. Sanki orada zamanın başlangıcından beri var olan bir kapı varmış. Sessiz ama ısrarlı bir çağrı yapıyor sana. Kapıyı zorlamana gerek yok. Sadece yaklaş. Her adımda etrafındaki dünya silikleşiyor. Renkler değişiyor. Şekiller anlamını yitiriyor. Ve sen ilk defa baktığın şeylerin ötesini fark etmeye başlıyorsun. Kapının önündesin şimdi. Ama bu herhangi bir kapı değil. Bu görmeyen gözün kapısı. Binlerce yıldır insanlar bu kapıyı araladı. Kimi kelimelerle, kimi gökyüzüyle, kimi ise kendinden başka bir yerde. Ama sen onu en başından beri taşıdığını hatırlıyorsun. Derin bir nefes al ve kapıyı arala. Kapı gıcırtı bile çıkarmıyor. Çünkü bu kapı dışarıya değil, içeriye doğru açılıyor.
İçeriye adım attığında ne duvar var, ne tavan, ne de zemin. Sadece sonsuz bir alan. Ama bu boşluk değil. Bu her şeyin kaynağı olan bir alan. Burada şekil almadan önceki halinle karşı karşıyasın. Bir ışık beliriyor. Ama bu ışık göz kamaştırmıyor. Tam tersine gözünün ardındaki gözle daha net görüyorsun. O ışık sana ait. Senin öz ışığın. Ve şimdi o ışık büyüyor. Zihninin içinden geçen her düşünce birer birer çözülüyor bu ışığın içinde. İsimlerin kayboluyor. Korkuların anlamını yitiriyor. Sorular yok oluyor. Çünkü bu ışıkta zaten tüm cevaplar var. Şimdi o ışık sana bir yol gösteriyor. Bir nehir gibi akıyor önünde. Ve sen o akışa direnmeden sadece bırakıyorsun kendine. Artık kontrol yok. Teslimiyet var. Nehir seni varoluşunun derinliklerine taşıyor. Burada zaman yok. Ama bir yandan her şey eş zamanlı. Doğduğun anı da görüyorsun. Henüz doğmamış ihtimallerini de. Ve o anda fark ediyorsun ki gözlerin hep dışarıyı aradı. Ama gerçek manzara hep içindeydi. Şimdi alnındaki o titreşim güçleniyor. Işık artık tüm bedenine yayılıyor. Ve senin gözün, hakikati gören gözün tamamen açılıyor.
Artık illüzyon yok. Mekanlar, bedenler, kelimeler sadece birer gölge gibi. Sen gölgeleri değil, kaynağı görüyorsun. Bu gözle baktığında insanlar sana bakıyor diyecek. Ama sen göreceksin. Onlar zamanı takip edecek. Sen ise zamanı aşacaksın. Bir süre bu ışığın içinde kal. Alanın sana fısıldadığı bilgeliği hisset. Kelimelere sığmayacak kadar derin bir bilme hali yayılıyor içinde. Artık araman gereken hiçbir şey yok. Çünkü hatırladın. Sen bu ışığın ta kendisisin. Nehir seni yavaşça getiriyor. Ama farklısın. Eskiden sadece bakan biriydin. Şimdi ise gören oldun. Kapı kapanmıyor. Çünkü artık senin içinde sonsuza dek açık. Derin bir nefes al. Bedenini hissetmeye başla. Ellerin, ayakların ve gözlerini açtığında sadece dış dünyayı değil, artık her şeyi görüyorsun. Unutma, gözlerin sana dünyayı gösterir. Ama asıl göz sana hakikati sunar. Ve o göz artık sende açık.